Ihlamur Ağacının Kokusu. Ülkenin birinde çok zengin olmak isteyen Zerka adında bir genç kız varmış. Zerka bütün gününü zengin olsam şunları alırdım diye hayal kurarak geçirirmiş. Bir gün Zerka'nın kapısı çalınmış. Kapıda kolunda çiçeklerle dolu sepetiyle sakallı bir dede varmış. Zerka dedeye "Ne istiyorsun?" diye sormuş. Dede gülümseyerek
Ihlamur satıyorum. Sen de almak istemez misin?
demiş. Zerka dedeye ters ters bakıp "İstemem" diyerek kapıyı hızlıca kapatmış. Dede çok üzülmüş. Sepetindeki ıhlamurları okşayıp
Siz sakın üzülmeyin. Ben sizi hep seveceğim
diye mırıldanmış. Zerka odasında yeniden zenginlik hayalleri kurmaya başlamış. Az önce yaptığının ne kadar yanlış olduğunu ve dedeyi ne kadar üzdüğünü hiç fark etmemiş. Aradan çok zaman geçmiş. İlkbahar gelmiş. Zerka arkadaşlarıyla bahçeye çıkmış. Hep beraber çiçeklere bakmışlar, onları bir bir koklamışlar. Bu sırada ıhlamur ağacının yanına gelmişler. Ihlamur ağacı da bir sürü çiçek açmış. Kokusu da pek güzelmiş. Zerka'nın arkadaşları, "Oh, ne güzel kokuyor" demişler. Zerka, "Ama bu ıhlamur çiçekleri hiç kokmuyor ki" demiş hayretle. Arkadaşları, "Nasıl kokmuyor? Bütün bahçeyi ıhlamur kokusu kaplamış" diye karşılık vermişler. Zerka o gün bir daha konuşmamış. Aklı ıhlamur ağacının kokusuna takılı kalmış. Ihlamur kokusunu neden alamadığını bir türlü anlayamamış. O gece ilk defa zengin olmayı düşlememiş. Ihlamur ağacını düşüne düşüne uykuya dalmış. Rüyasında dedeyi görmüş. Dede ona,
Sen ıhlamur ağacını incittin. Kokusunu duymak için ondan özür dilemelisin
demiş. Zerka uyanınca rüyasındaki dedenin ıhlamur satan dede olduğunu anlamış. Kendi kendine bir ıhlamur ağacından nasıl özür dilenir ki diye sormaya başlamış. Bütün gün bahçede oturuyor, ıhlamur ağacını seyrediyormuş. Günler geçmiş. Zerka üzüntüsünden hastalanmış. Doktorlar onun hastalığının nedenini bulamamışlar. Bir gece Zerka rüyasında yine dedeyi görmüş. Dede ona,
Ihlamur ağacına git
demiş. Sabahleyin Zerka yatağından güçlükle kalkarak bahçeye çıkmış.
Ihlamur ağacının yanına kadar gitmiş. Onu böyle incittiği için pişman olduğunu söyleyip üzüntüsünden ağlamaya başlamış. Toprağa düşen her damla gözyaşı ıhlamur ağacındaki bir çiçeğin kokusunu uyandırmış. Zerka ağlarken iyileştiğini, hastalığının silinip gittiğini hissetmiş. Tam bu sırada bütün ıhlamur çiçekleri kokularını Zerka'ya üflemişler. Zerka ıhlamur kokusunu alınca sevinçle ağacın gövdesine sarılmış. O gün Zerka gerçek zenginliğin insanın içindeki sevgi olduğunu anlamış. Nas Ferniba, Özgül Çiçek.